Sen vurduğunda ben ölmedim mi? Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da Bir seni yakamadım beni yaktığın gibi Çölde su, mapusta gün Oruçta ekmek gibi bekledim seni Sen araya korkular koydum Yasaklar koydum Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duvaklarına. Sen varken Ayrılanlara zamanlara ağlamazdın. Yıkılmazdın biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdin. Kalanlara acımazdın. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim, masumdum. Çocuklar gibi böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele Ölmeyi hiç düşünmedim. Şimdi soruyorum sana. Adı sevdaysa bu cehennemin. Sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun. Bütün acılara yeşil ışık yaktım da olmadı. Bütün korkulara arka çıktım olmadı dağlara merdiven dayadım olmadı. Haziranda kar oldum, yardım avuçlarına olmadı, sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı, artık benden tez. Bu aşkın biletini istediğin gibi kez. Nasılsa gidiyorsun biliyorum git ama ardında ağlayan bir şif göz param parça bir yürek ve yıkılmış bir dal görmek istemiyorsan çek silahını baya sırtıma titrersen namerdim sen vurdun da ben ölmedim mi sen vurdun da ben ölmedim